Gerçekten mi Güneş?
Konuştuk bunları hayatım. Tekrar tekrar aynı şeyleri konuşmaya gerek yok.
Bilet?
Onu da aldım.
Peki. Madem son gecen, o zaman çıkıp dışarıda bir şeyler yapalım birlikte.
Ay yok, ben yorgunum. Dinlenmek istiyorum.
İstanbul'da bol bol dinlenirsin. İtiraz kabul etmiyorum.
Tamam ama kısa süreli. Ben sonra erkenden gelip yatacağım.
Tamam.
Daha ne kadar için atacaksın ortağı?
İnsan işitene ihtiyaç duyarsa konuşmak ister ortağım. Benim kalbim acıyor. İşitene değil, hissedene ihtiyacım var.
Şu anda seni en iyi Güneş anlar ortak. Ya birbirinizi anlarsınız yani.
Güneş, şu hayatta en son görmek isteyeceğim üç kişiden biri. Hatta birincisi.
De haydi o zaman.
Nereye haydi?
Güzel bir yer var. Gel biraz efkar dağıtalım be ortak. Ha? Ula lök gibi yapıştık kaldık buraya. Haydi.
Teşekkürler.
Burası mı?
Evet, beğeneceğine eminim. Sessiz, sakin, gözlerden ırak bir yer işte.
Ortağım burası güzelmiş ya. Hayır ama niye bu kadar boş burası? Bir de ben nasıl bilmiyorum burayı ya?
Ya yeni sayılır ortak. Bu benim kuzen var ya, onun arkadaşları açtı burayı. Yani hafta içi diyedir belki, bilmiyorum ki hiç.
Ha.
Geldik.
Ortak ben bir elimi yıkayayım ya, bir lavaboya gideyim. Gelirim hemen.
Hoş geldiniz.
Ee, Allah Allah. Şey ben telefonumu arabada unuttum galiba. Gideyim bir koşu onu alıp geleyim. Otursan.
Tamam.